Aşk rağmen sevmektir. Her şeye rağmen. Çok sevmektir. Güvenmektir. Başını yastığa huzurla koymaktır. Tüm zorluklara rağmen yan yana durmaktır. Yaptığınız hiçbir şeyden pişman olmazsınız. Hiçbir şeyden. Bazen unutmaya çalışırsınız. Unutamazsınız. Ama aşk tüm engelleri aşar. Eğer birini her şeyden çok severseniz, hiçbir gücün sizi yıkmasına izin vermezsiniz.
Bir gün biri çıkar karşına, ne olduğunu şaşırırsın. Hayatının öncesi önemli değildir sanki. Onunla yeniden başlarsın yaşamaya. Hayal kurmaya. Koca dünyada iki insan buluşur ve dünya durur. Milyarlarca insandan iki kişi. İki kalp bir atmaya başlar. İki kişi değil, bir kişi vardır. İki ayrı bedende tek bir kalp.